İyilik Bulaşıcıdır Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak Türkiye genelinde yüzlerce ihtiyaç sahibi, engelli, kimsesiz kardeşlerimize umut olmaya devam ediyoruz. İyilik Bulaşıcıdır Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak çocuk gülerse dünya güler ilkesine dayanarak iki bin yirmi üç yılında Ankara Mamak merkezli olarak derneğimizi kurduk. Dernek olarak faaliyete geçmeden önce de bireysel olarak yardımlaşma ve paylaşma geleneğimizi sürdürürken daha çok kişinin kalbine dokunmak adına faaliyetlerimizin de resmi olması için dernek olarak faaliyet göstermeye başladık. Derneğimiz zor durumda olan ailelerin erzak, sağlık, eğitim ihtiyaçlarını karşılamayı ilke edinmiştir. Saha çalışmalarımızda görüyoruz ki kiminin eşyası yok, kiminin elektriği suyu yok, beslenmesiz okula giden çocuklar var. Okuldan çıkınca anne babalarına yardım edip çal topluyor bu çocuklar. Sağlıklı yaşam koşulları mevcut değil. Gerçek anlamda bir lokma ek-, ekmeğe muhtaç insanların hayatları var. Evlatlarına mahcup olmasın hiçbir anne baba. Bunun için mücadele ediyoruz. Gönüllülerimizle birlikte tüm ailelerimize ziyarette bulunup yapmış olduğumuz teyitlerimizle bize emanet edilen bağışları doğru yerlere ulaştırmak için çaba gösteriyoruz. Ne dersiniz, tanışalım mı? İyilik Bulaşıcıdır, Yardımlaşma Dayanışma Derneği olarak yolu gözlenen, öylesine tanıdık, öylesine sizlerden olan biriyiz. Şehrin hangi sokağında, hangi çatının altında, kim aç açıkta diye düşünür dururuz. Çocuklar gibi evlerin pencerelerine tırmanamayız ama daracık sokaklardan geçer, gönlü yaralı, kolu kanadı kırılmış ocağı tutmayan evlere ulaşırız. Bir çocuk gülsün mutlu olsun diye kılıktan kılığa gireriz. Kundakta küsüp bekleyen bebekler, hayatta tek başına bırakılmış yaşlılarımız bizi bekler. Birlikten kuvvet doğar biliriz. Ufacık ayakları kocaman ayakkabıya mahkum edilen yavrularımızın, kınalı elleriyle çikolata kuyruğuna giren şeker kızlarımızın kimsesizliğini unutturmaya çalışırız. Belki kocaman bir delikanlı olduğunda bizi hatırlamayacak ama biz onların bakışını unutmayacağız. Beyaz bir nilüfer içinde kuğu gibi süzülecek belki, biz ona şahit olamayacağız ama sımsıcak sevgisini kalbimizde taşıyacağız. Belki ileride plastik terlikleri yerine kösele deri ayakkabılar giyiyor olacak ama biz onun bu masumiyetiyle anacağız. O bizi unutsa da biz milletimiz için, yanan yüreklerimiz için aziz bayrağımızın gölgesinde karış karış ülkeyi araştıracağız. Kimin bize ihtiyacı varsa Onun yanında olacağız. Kapı kapı bir dua için dolaşacağız. İlahi rızaya
Bulaşıcıları Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak geçenlerde paylaşmıştık. Ciğerine ve beynine pıhtı attığı için yatalak kalan teyzemizin yanına geldik. Şişme yatağını ve hasta bezini teslim ediyoruz. Allah bu hayrı yapanlardan razı olsun. Allah kabul etsin inşallah.
Tamam mı şimdi? Biraz daha yukarı zorlasam çünkü ağrısı olacak.
Hı hı.
Şu şeyde. Parmak bölgede, özellikle şu bölgede. O yüzden şu anda duruşu güzel duruyor. Tamam. Şöyle bir yap bakalım Umut. Daha bu parmaklara zaten tel yerleştirilecek ya. Bükebilecek falan yani.
Şey, el böyle mi olacak abi?
Hayır hayır, bu değişecek değişecek. Bu testi.
Bu prova için sadece ölçü.
Hı hı.
Biraz açık renk oldu.
Umut. Yo yo, rengi falan oturacak abla.
Şöyle bir fotoğrafını alayım mı?
Tabii.
Abiyle birlikte.
Umut bir ayarı
Mutluluklar diliyorum güzel kızlara hayalle beraber. Alkışlarınızı rica ediyorum.
Hadi pastayı tut, fotoğrafını çeksin amca.
Fotoğrafını çek.
Dur fotoğrafı çekeyim ben.
Ben bırakacağım ama.
Bir tane daha çekeyim Melek.
Düşürme, tamam mı? Tamam.
Al canım benim. Afiyet olsun. Onu afiyetle ye. Tamam Melekciğim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Al.
İyilik bulaşıdır, yardım derneğiyle küçük kalpler sevgiyle dolsun. Yetimlerin yüzü gülsün, umut olsun. Engelli destek, hayat ışığıdır hep. Gönülden gönüle, elden ele, dayanışma içinde hep birlikte. İyilik bulaşıcıdır derneği hepimizi sarar. Bir el uzanırsa dünya daha güzel olur. Yardımlaşma bizimle, güçlenir her yürek. Hayat bayram olur.
Sevgiyle büyür yürek. Oh, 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 oh. İhtiyaç sahiplerine umut, eğitim ve gıda. Her çocuk için mutlu bir yuva. Ramazan sofralarında birlikte iftar. Toplu doğum günleri mutlulukla dolar. İyilik bulaşıcıdır derneği, hepimizi sarar.
Ayıcık mı?
Ördek ördek. Ördek ördek. Ayıcık değil, değil, ördek.
Gel Dilek.
Tamam, bu kadar.
Oldu herhalde. Oldu. Oldu, oldu bak.
Melek.
Önde kapat.
Çok güzel oldun. Yusuf.
İyilik Bulaşıcıdır Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak Sincan Fatih'teyiz. Geçenlerde paylaşmıştık Hümeyra kızımızı.
İyilik bulaşıcıdır yardım derneğiyle.
Allah razı olsun. Vesile kıldınız, bizleri gönderdiniz.
Küçük kalpler sevgiyle dolsun.
Bizler de elimizden geldiği kadar erzak malzemesi, kahvaltılık malzemesi, sebze meyvelerini alıp getirdik.
Yetimlerin yüzü gülsün, umut olsun.
Allah bu hayrı yapan herkesten razı olsun. Allah kabul etsin inşallah.
Engellilere destek, hayat ışığıdır hep. Gönülden gönüle, elden ele, dayanışma içinde hep birlikte. İyilik bulaşıcıdır derneği, hepimizi sarar. Bir el uzanırsa dünya daha güzel olur. Yardımlaşma bizimle, güçlenir her yürek. Hayat bayram olur, sevgiyle büyür yürek. İhtiyaç sahiplerine umut, eğitim ve gıda. Her çocuk için mutlu bir yuva. Ramazan sofralarında birlikte iftar. Toplu doğum günleri mutlulukla dolar. Gönülden gönüle, elden ele, dayanışma içinde hep birlikte.
İyilik Bulaşıcıdır Derneği hepimizi sarar. Bir el uzanırsa dünya daha güzel olur. Yardımlaşma bizimle güçlenir her yürek.
İyilik Bulaşıcıdır Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak Hatay Kırıkhan'dayız. Burada ilk durağımız Gazi Mahallesi. Muhtarımız Sıfır Taş'a çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığı için. Yapacağımız desteklere, yardımlara, dağıtımlara da destek olacağı için. Allah herkesin hayrını kabul etsin. Allah razı olsun inşallah. Kozmetikçi Ercan abi ve arkadaşlarına vesile olan E-Akademi Erdal Dursun abiye çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. elli kilo şampuan bağışında bulundular. Bizler de okula giden yetim öksüz çocuklara bunların dağıtımını gerçekleştireceğiz. Allah kabul etsin inşallah. Allah razı olsun.
Gönülden gönüle, elden ele, dayanışma içinde hep birlikte. İyilik Bulaşıcıdır Derneği hepimizi sarar. Bir el uzanırsa dünya daha güzel olur. Yardımlaşma bizimle güçlenir her yürek. Hayat bayram olur, sevgiyle büyür yürek.
İhtiyaç sahiplerine umut, eğitim ve gıda. Her çocuk için mutlu bir yuva. Ramazan sofralarında birlikte iftar. Toplu doğum günleri mutlulukla dolar. Gönülden gönüle, elden ele, dayanışma içinde hep birlikte. İyilik bulaşıcıdır derneği hepimizi sarar. Bir el uzanırsa dünya daha güzel olur. Yardımlaşma bizimle güçlenir her yürek. Hayat bayram olur, sevgiyle büyür yürek. İhtiyaç sahiplerine umut, eğitim ve gıda. Her çocuk için mutlu bir yuva. Ramazan sofralarında birlikte iftar. Birlikte iftar. Toplu doğum günleri mutlulukla dolar. Sponsorlar bağışlar her bir hayır. Derneğimizde birleşir, herkese umut olur. Gelin birlikte el verin dostlarımıza. İyilikle yaşayalım bu güzel dünyamızda. Sponsorlar bağışlar her bir hayır. Derneğimizde birleşir, herkese umut olur. Gelin birlikte el verin dostlarımıza. İyilikle yaşayalım bu güzel dünyamızda.
Kızım
Ege şişir Ege. Ege, Ege'de balon neymiş öyle şiş patlamıyor ya. O nasıl patlamıyor?
O parmağıyla tırnağıyla patlatmıştır.
Gidip ben patlatacağım şimdi. Şişir oğlum.
Üfleme lan korkuyorum ya. Normal, ben varım sen başkan değil misin? Ya vekalet sen başkansın şu an. Evet sevgili Işılay, Işılaycığım, fıstığım e, bot ve mont alamadığı için ona kendisine daha güzel, daha özel bir hediye alacağız. Evet, başkanımıza desteklerinizi bekliyoruz. Evet, orada da bağış kutusu var. Sağlı ve sollu. Düşüncelerinizi de yazabilirsiniz. Defter koydunuz mu? Beni bırakın da gideyim. Burası başkan hiç konuşmuyor lan. Daha konuşmuyor.
Bağış kutusunu ilk başta sen bir açılış yapsana.
Yapacağız. Sen söyleyince ben işte içimden gelmiyor. Şunu al da ben bir gideyim terledim.
Hadi sen verince ben.
Sana çok beğeneceğim bir hediye annem almış bize.
Patlatacak ha. İnşallah daha fazlası. Aldım aldım.
Bulaşıcıdır Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak geçenlerde paylaşmıştık. Ciğerine ve beynine pıhtı attığı için yatalak kalan teyzemizin yanına geldik. Şişme yatağını ve hasta bezini teslim ediyoruz. Allah bu hayrı yapanlardan razı olsun. Allah kabul etsin inşallah.
İyilik Bulaşıcıdır Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak Türkiye genelinde yüzlerce ihtiyaç sahibi, engelli, kimsesiz kardeşlerimize umut olmaya devam ediyoruz. İyilik Bulaşıcıdır Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak Çocuk Gülerse Dünya Güler ilkesine dayanarak iki bin yirmi üç yılında Ankara Mamak merkezli olarak derneğimizi kurduk. Dernek olarak faaliyete geçmeden önce de bireysel olarak yardımlaşma ve paylaşma geleneğimizi sürdürürken daha çok kişinin kalbine dokunmak adına faaliyetlerimizin de resmi olması için dernek olarak faaliyet göstermeye başladık.
Derneğimiz zor durumda olan ailelerin erzak, sağlık, eğitim ihtiyaçlarını karşılamayı ilke edinmiştir. Saha çalışmalarımızda görüyoruz ki kiminin eşyası yok, kiminin elektriği suyu yok. Beslenmesiz okula giden çocuklar var. Okuldan çıkınca anne babalarına yardım edip çöp çal topluyor bu çocuklar. Sağlıklı yaşam koşulları mevcut değil. Gerçek anlamda bir nokta ek, ekmeğe muhtaç insanların hayatları var. Evlatlarına mahcup olmasın hiçbir anne baba. Bunun için mücadele ediyoruz. Gönüllülerimizle birlikte tüm ailelerimize ziyarette bulunup yapmış olduğumuz teyiplerimizle bize emanet edilen bağışları doğru yerlere ulaştırmak için çaba gösteriyoruz. Ne dersiniz, tanışalım mı? İyilik bulaşıcıdır. Yardımlaşma Dayanışma Derneği olarak yolu gözlenen, öylesine tanıdık, öylesine sizlerden olan biriyiz. Şehrin hangi sokağında, hangi çatının altında, kim aç açıkta diye düşünür dururuz. Çocuklar gibi evlerin pencerelerine tırmanamayız ama daracık sokaklardan geçer, gönlü yaralı, kolu kanadı kırılmış ocağı tutmayan evlere ulaşırız. Bir çocuk gülsün mutlu olsun diye kılıktan kılığa gireriz. Kundaktaki süt bekleyen bebekler, hayatta tek başına bırakılmış yaşlılarımız bizi bekler. Birlikten kuvvet doğar biliriz. Ufacık ayakları kocaman ayakkabıya mahkum edilen yavrularımızın, kınalı elleriyle çikolata kuyruğuna giren şeker kızlarımızın kimsesizliğini unutturmaya çalışırız. Belki kocaman bir delikanlı olduğunda bizi hatırlamayacak ama biz onların bakışını unutmayacağız. Beyaz gelinlikler içinde kuğu gibi süzülecek belki, biz ona şahit olamayacağız ama sımsıcak sevgisini kalbimizde taşıyacağız. Belki ileride plastik terlikleri yerine kusura deri ayakkabılar giyiyor olacak ama biz onu bu masumiyetiyle anacağız. O bizi unutsa da biz milletimiz için, yanan yüreklerimiz için, aziz bayrağımızın gölgesini karış karış ülkeyi araştıracağız. Kimin bize ihtiyacı varsa onun yanında olacağız. Kapı kapı bir dua için dolaşacağız. İlahi rızaya
Tamam mı şimdi? Biraz daha yukarı zorlasam çünkü ağrısı olacak.
Hı hı.
Şu şeyde. Palmar bölgede, özellikle şu bölgede. O yüzden şu anda duruşu güzel duruyor. Ama şöyle bir yap bakalım Umut. Daha bu parmaklara zaten tel yerleştirilecek ya. Bükebilecek falan yani.
Şey el böyle mi olacak abi?
Hayır hayır, bu değişecek değişecek. Bu testi.
Bu prova için sadece ölçü.
Hı hı.
Biraz açık yapalım.
Umut. Yo yo, rengi falan oturacak abla.
Şöyle bir fotoğrafını alayım mı?
Tabii.
Abiyle birlikte.
Umut bir ayarı var. Tamam.
Rahat mı?
Nasılsın?
İyi. Tamam o zaman.
İyi. İyi. Gayet güzel çıktı yani şey.
Sarması falan iyi oldu.
Hı hı. Şimdi bir de bunu takacağız bakalım.
Rengi de güzel olmuş.
Neredeyse tuttu gibi zaten ya. Bir böyle bir resim çekelim.
Ne çekiyor?
Hı hı. Umut. Şu iki elini de yan yana getir şöyle bakalım sen. Heh, öyle bir resim çeksin abla şimdi. Heh. Tamam. Getir bakalım bunu şimdi. Bu daha kolay yerleşecek çünkü. Tam yerleşti mi içine?
Parmağım sıkıştı sadece.
Parmağı sıkıştı. Nerede sıkıştı?
Şurada.
Şurada mı? Dur. Parmağını şöyle biraz hareket ettirmeye çalış. Tam o yuvaya oturması lazım çünkü.
Can acıdı herhalde.
Şu anda oturmuş olması lazım.
Hı hı.
Aha. Ama biraz sıkı mı geldi? Bir bak bakayım.
İyi.
İyi. Tamam. Siz de buyurun bir bak.